Şimdi ise ülkemizin lezzetlerini tüm dünyayla buluşturan bir firmaya, Abba Food'a konuk oluyoruz. Ülkemizde Horeca ve perakende segmentlerinde lider olan Abba Food, İstanbul'da ve Çin'de bulunan imalathaneleriyle dünyada 10 ülkeye hizmet vermekte. Birinci sınıf el yapımı turta kabukları, yüksek kaliteli dondurulmuş hamur işleri, kekler ve makaron üreticisi olan Chef's Atelier liderliğini ise Tarkan Özdemir yürütüyor. Biz de bu muhteşem lezzetlerin üreticisi Tarkan Özdemir'den ilk olarak kendisini ve firmasını tanıtarak başlamasını istiyoruz.
Ben Bolu Mengen doğumluyum. Mengen Anadolu Aşçılık Meslek Lisesi'nden mezun oldum. Okuldan mezun olduktan sonra İstanbul'da bazı otellerde çalıştım 90'lı yılların ortalarında. Türkiye'de yapılan ilk aşçılık yarışmalarında Türkiye birinciliklerim var. Dolayısıyla Türkiye'nin oluşturduğu ilk aşçılar milli takımında ilk 3 üyesinden bir tanesiyim. Bunun sayesinde biz yurt dışında yarışmalara gittik bu milli takım sayesinde ve bu şekilde CV'm genç yaşlarda çok güzelleşti. 2000 yılında Almanya'dan bir teklif geldi. Şirket içi transfer. Almanya'da çalışmaya başladım. 5 sene Almanya'da kaldım. Sonrasında Orta Doğu'ya gittim. Umman Sultanlığı'nda, Umman Sultanı'nın otelinde çalıştım. Daha sonra Uzak Doğu'ya, Hong Kong ve Çin'e gittim. 5 sene Çin'de kaldım. Çin'de otel açılışları yaptım. 2 tane otelin açılışını yaptım. Orada executive şef olarak çalıştım. 2011 yılında İstanbul'da 5 yıldızlı bir otelin açılışına executive şef olarak geldim. Daha sonrasında o otelde yiyecek ve içecek direktörlüğü yaptım. 2014 yılında ise kendi firmam olan Abba Gıda'yı Şef Atölye ve La Petite markaları adı altında kurdum. 4 kişiyle başladığımız küçük bir işletme, büyük hayalleri olan bir işletmeydi. Şimdi çok şükür 40 tane çalışanımız, 2 tane üretim mutfağımız var. Bu mutfaklardan bir tanesinde donuk, IQF donuk ürünler dediğimiz dondurulmuş tatlılar, pastalar, makaronlar, krosanlar ve benzeri ürünler yapılıyor. Diğer üretimde ise ambiyant ürünler dediğimiz oda sıcaklığına dayanabilen kuru şekilde modifiye atmosferle paketlenmiş ürünleri yapıyoruz.
Sektörün lideri olan Tarkan Özdemir, üretim aşamasını ise şu sözlerle anlatıyor.
İki tane farklı mutfak var. Biz endüstriyel üretim yapmıyoruz aslında ama bir atölyede değiliz. Yani ikisinin ortasında kalan bir üretim. Daha çok kaliteli ürünler, farklı ürünler, kendi fark yaratabilecek ürünler, herkesin üretmediği ürünleri yapmayı tercih ediyoruz. Bu şekilde pazarda kendimize şans bulabileceğimize inanıyoruz. Dolayısıyla ilk etapta doğru ham maddeleri, kaliteli ham maddeleri tedarik etmemiz gerekiyor. Bu yüzden de seçilmiş tedarikçilerle çalışıyoruz.
Ekibimiz profesyonel bir ekip. Çoğu otelcilik background'lu çalışanlarımız var. Bunlar da ürünleri profesyonel bir şekilde işleyip yine profesyonellere tedarik etmek için çalışıyorlar.
Vizyon sahibi olmak başarının anahtarıdır diyen Tarkan Özdemir, sektörde marka olduklarını sözlerine ekliyor.
Başarının sırrı kesinlikle bir vizyon sahibi olmak, bilgili olmak, deneyimli olmak, her zaman kaliteyi benimsemek ve insanlara kaliteyi alıştırmaya çalışmak diye düşünüyorum. Sektörde bir markayız kesinlikle. ABBA Food olarak değil ama kendi ön plana çıkardığımız markalarımız var. Şef Atölye var.
Evet.
Ve La Petite markalarımız var. Bunun haricinde private label dediğimiz bazı market zincirlerine onların markaları adı altında ürünler üretiyoruz.
Ürünlerini birçok noktaya ulaştırdıklarını belirten Tarkan Özdemir, pandemiyle müşteri yelpazesinde değişim olduğunu sözlerine ekledi.
İhracat, perakende, cash and carry dediğimiz, toptancı ve Horeca dediğimiz otel, restoran, catering grubu.
Evet. Evet.
Şimdi tabii pandemi sürecinde bu dengeler tamamen değişti. Horeca dediğimiz bölümde %80 bir azalma yaşandı. Ama buna istinaden de market ayağında, perakende satış yaptığımız ayakta ve online satışlarımızda bir artış çoğaldı. Aynı zamanda ihracatta da çok azalma olmadı. Oradan da bir kaybımız fazla olmadı.
Hedeflerini anlatan Tarkan Özdemir, yeni pazar oluşturmak için çalışmaların aralıksız devam ettiğini belirtiyor.
Türkiye'de yayılma gibi bir planımız yok işin açık tarafı. Üretimi Türkiye'de yapma planımız var. Üretimi belli bir merkeze toplayıp daha büyütme planımız da var ama çok teknik ürünler ürettiğimizden dolayı bizim %100 endüstriyel bir üretim yeri olma şansımız zaten yok.
Evet.
Bizde işin ustalığı da gerekiyor.
Evet.
Ama asıl planımız, amacımız bu markayı, Şef Atölye markasını ve La Petite markasını globalde belli bir noktaya getirmek.
Evet.
Bunun için de hedefimizde şu anda 7 olan ihracat ülkesini ilk etapta önümüzdeki seneler içerisinde 20 tane ülkeye çıkarmayı planlıyoruz ve bunun için de bu sene zaten girişimlerin çoğunu yaptık.